Schartz Metterklume Yöntemi. Yazan Saki. Seslendiren Nimet Olcar. Lady Carlotta yol kenarındaki küçük istasyonda trenden indi. Trenin keyfi gelip de yeniden hareket edinceye kadar platformda şöyle 2-3 kere bir aşağı bir yukarı gidip gelmek istiyordu canı. Tam o sırada aşağıdaki yolda taşıyabileceğinden çok daha fazlasını sürüklemeye çalışan zavallı bir atla kendisine ekmek parası kazandıran hayvana korkunç bir nefret duyuyormuşçasına davranan bir arabacı ilişti gözüne. Lady Carlotta bir anda yola indiği gibi duruma el koyarak olayın gidişini değiştirdi. Dostları bu gibi olaylara üzerine vazife olmadığı gerekçesiyle karışmamasını öğütler dururlardı her zaman. Lady Carlotta karışmama ilkesini o güne kadar sadece bir kere, o da karışmama öğretisinin en ateşli savunucularından biri olan bir hanım, küçük ve son derece rahatsız bir ağacın üzerinde aşağıdaki azgın yaban domuzu tarafından 3 saatliğine tutsak edildiğinde benimsemişti. Çitin öte yanında bulunan Lady Carlotta, elindeki sulu boya resme devam etmiş, yaban domuzuyla tutsağının arasına girmek üzere hiçbir harekette bulunmamıştı. Lady Carlotta'nın sonunda esenliğe çıkarılan hanımın dostluğunu kaybettiğini söylemeye gerek yok. Şu sırada ise bütün yolculuk boyunca ilk defa bir sabırsızlık belirtisi göstererek dumanlar saça saça onu bırakıp giden trenini kaçırmış bulunuyordu sadece. Yol ortasında bırakılmayı feylesofça bir kayıtsızlıkla kabullendi Lady Carlotta. Dostları ve akrabaları onun bagajının yerine sahipsiz ulaşmasına çoktandır alışmışlardı. Gideceği yere başka bir trenle geleceğini bildiren üstünkörü bir telgraf çekti. Henüz ne yapması gerektiğini düşünmeye vakit bulamamıştı ki, gösterişli giysiler içindeki bir hanımın kendi üzerindekileri uzun uzun süzerek kafasında bir takım sonuçlara varmakta olduğunu fark etti. Birdenbire ortaya çıkan bu hanım, "Siz karşılamaya geldiğim mürebbiye Miss Hope olmalısınız," dedi. Sesinden herhangi bir tartışma açmaya niyetli olmadığı anlaşılıyordu. Lady Carlotta tehlikeli bir yumuşak başlılıkla, "Eh, öyle diyorsan öyle olalım," diye mırıldandı kendi kendine. Öteki hanım, "Ben Mrs. Quabral'ım," diye sözünü sürdürdü. "Peki bagajınız nerede rica ederim?" "Aldı başını gitti," dedi yalancı mürebbiye. En önce kendini savunacak durumda olmayanlara saldırmayı öngören o pek yerinde hayat felsefesine sığınıvermişti hemen. Oysaki zavallı bagaj son derece uslu davranmıştı.
Gerçeğe biraz daha yaklaşarak biraz önce telgraf çektim diye de ekledi. Ne terslik dedi Mrs. Quabarl. Bu tren şirketleri de çok dikkatsiz oluyor. Neyse, hizmetçim size bu gecelik giyecek bir şeyler verir. Birlikte Mrs. Quabarl'ın arabasına yöneldiler. Quabarl'ların evine doğru yol alırlarken Lady Carlotta ellerine emanet edilecek küçüklerin huyu suyu hakkında enine boyuna bir söylev dinledi. Claude'la Wilfred narin duyarlı çocuklardı. Irene'de çok gelişkin bir sanatçı ruhu vardı. Viola ise o da günümüzün tipik çocuklarından biriydi işte. Sadece öğrenmekle kalmasınlar dedi Mrs. Quabarl. Aynı zamanda öğrendikleriyle ilgilensinler istiyorum. Örneğin tarih derslerinde onlara bir yığın ad ve tarih ezberletmek yerine geçmişte yaşamış kadın ve erkek kahramanların hayat hikayelerine girmelerini sağlamalısınız. Tabii haftanın birkaç günü yemeklerde Fransızca konuşmanızı istiyorum. Bunu söylemeye bile gerek yok. Haftanın 4 günü Fransızca, kalan 3 günü de Rusça konuşacağım. Rusça mı? Aman Miss Hope, evde Rusça bilen veya konuşan hiç kimse yok ki. Lady Carlotta, ben rahatsız olmam, merak etmeyin dedi soğuk bir sesle. Mrs. Quabarl, kaba tabiriyle söylemek gerekirse eşekten düşmüş karpuza dönmüştü. Ancak kendilerine ciddi olarak karşı çıkılmadığı sürece görkemli ve buyurgan bir eda takınmayı becerebilen kişilerdendi çünkü. En ufak bir direnme gördüler mi hemen siner, özür dilemeye başlar bu tipler. Yeni mürebbiye kısa süre önce alınan büyük pahalı arabaya pek hayran olmadığı gibi kalkıp piyasaya yeni çıkan başka bir iki modelin avantajlarından söz etmeye başlayınca işverenin huzursuzluğu son kerteye vardı. O akşam yemekte yanında görüşlerini papağan gibi tekrarlayarak kendisine moral veren kocası da olduğu halde gene de bir üstünlük sağlayamadı Mrs. Quabarl. Mürebbiye bol bol şarap içmekle kalmıyor, Quabarl'ların pek bilmedikleri bir konuda üzüm mahsulü ve şarap rekoltesi konusunda da eleştiriler yaparak bilgisini gösteriyordu. İş Quabarl'lara kazıklanmayacaklarından emin olabilecekleri bir şarap firması önermeye kadar varınca Mrs. Quabarl sohbeti daha alışılmış konulara döndürmenin zamanı geldiğine karar verdi. Kilise kurul üyesi Mr. Tipp'ten sizin hakkınızda çok olumlu referanslar aldık diye araya girdi. Mr. Tipp pek saygıdeğer bir bey bence. Ne dersiniz? Mürebbiye, küfelik oluncaya kadar içer, karısını da döver. Ama onun dışında çok sevimli adamdır dedi hiç istifini bozmadan. Aman Miss Hope, biraz abartmıyor musunuz Tanrı aşkına diye bağırdı Quabarl'lar bir ağızdan. Doğrusunu söylemek gerekirse kadın da aranmıyor değil diye sürdürdü sözü uydurukçu hanım. Mrs. Tipp insanı çileden çıkaran bir biriç oyuncusudur. Elini bağıra bağıra ilan ederken karşısındakinde hatırı sayılır sadistçe duygular uyandırabilir. Ama onu evdeki tek soda sifonuyla dövmek de olacak şey değil. Üstelik de cumartesi akşamüstü. Başka soda sifonu bulmanın imkansız olduğu bir sırada.
Başkalarını hiçe saymanın bu kadarına göz yumamam doğrusu. Kararlarımda aceleci davrandığımı düşünebilirsiniz ama bu soda sifonu meselesi yüzünden çıktım işten. Bundan başka bir zaman söz edelim isterseniz, dedi Mrs. Quabrel aceleyle. Mürebbiye, bu konuyu bir daha açacak değilim, dedi kararlı bir sesle. Mr. Quabrel, öğretmen hanımın yarın hangi dersleri vereceğini sorarak Mrs. Quabrel'a rahat bir soluk aldırdı. Önce tarih, dedi mürebbiye. Mr. Quabrel, "Aa evet, tarih," dedi bilgiç bilgiç. Bakın, çocuklara tarih öğretirken onların öğrendikleriyle ilgilenmelerine özen göstermelisiniz. Onların geçmişte yaşamış kadın ve erkek kahramanların hayat hikayelerine girmelerini sağlamalı. Mrs. Quabrel, bütün bunları konuştuk diyerek kocasının sözünü kesti. Mürebbiye, ben tarihi Schartz Metterklume yöntemiyle öğretiyorum, dedi mağrur bir sesle. Karı koca, aa evet, dediler. En azından bu adın yabancısı değilmiş gibi davranmayı gerekli buluyorlardı. Ertesi sabah Irene'in asık suratla merdivenin başında oturmuş, kız kardeşinin de üzerini tamamen örten bir kurt postuyla son derece sıkıntılı bir pozda pencerenin girintisine tünemiş olduğunu gören Mrs. Quabrel, "Çocuklar ne yapıyorsunuz orada?" diye sordu. "Tarih dersi yapıyoruz," diye beklenmedik bir cevap geldi. "Ben Roma oluyorum. Vilo da dişi kurt. Sahici kurt değil, Romalıların kutsal saydıkları kurt. Neden bilmiyorum. Claude'la Wilfred da sabun kadınlarını almaya gittiler." Sabun kadınlarını mı? Evet, o kadınları kaçıracaklarmış. Gitmek istemediler ama Miss Hope babamın handbol sopalarından birini aldı. Gitmezlerse bir güzel sopa çekeceğini söyledi. Onlar da gittiler. Bahçe yönünden canhıraş, öfke dolu bir çığlık geldiğini duyan Mrs. Quabrel, söz konusu cezanın hemen o anda yerine getirilmekte olduğu korkusuyla o yöne doğru seyirtti. Oysa çığlıkların asıl kaynağı bahçıvanın iki küçük kızıydı. Üstü başı yırtılmış, soluk soluğa kalmış Claude'la Wilfred küçük kızları sürükleyerek eve doğru getiriyorlar, kaçırılan kızların küçük erkek kardeşi de pek bir sonuç alamasa da durmadan üzerlerine saldırarak işlerini zorlaştırmaktan geri durmuyordu. Mürebbiye elinde handbol sopası, taş basamakların korkuluklarından birine ilişmiş, olup bitenleri bir savaş tanrıçası yansızlığı içinde kılı bile kıpırdamadan seyrediyordu. Bahçıvanın çocukları kızgın bir koro halinde "Anneme söyleyeceğim" cümlesini tekrarlıyorlarsa da kulağı ağır işiten bahçıvanın karısı, Tanrı iyiliğini versin, bahçıvanın karısı kimi zaman ancak sağırlara tanınan bir ayrıcalığa başvurarak ortalığı kasıp kavuran bir öfkeye kapılma eğilimindeydi de o sırada çamaşır yıkamakla meşgul olduğu için onları duymuyordu. Mrs. Quabrel bahçıvan kulübesine şöyle yan gözle bir baktıktan sonra hemen debelenmekte olan esir kızların imdadına koştu. "Wilfred, Claude, o çocukları hemen bırakın bakayım. Miss Hope, neler olup bitiyor burada söyler misiniz lütfen?"
Erken dönem Roma tarihi. Sabin kadınlarını biliyorsunuz herhalde. Schartz Metterklume yöntemi çocukların tarihi kendileri canlandırarak öğrenmelerini amaçlar. Akılda daha iyi kalıyor. Bilmem anlatabiliyor muyum? Tabii eksik olmayın. Şu anda dersi yarıda kestiğiniz için oğullarınız hayatları boyu Sabin kadınlarının Romalı erkeklerin elinden kaçıp kurtulduklarını sanacaklar. Benden günah gitti. Siz çok akıllı ve modern bir hanım olabilirsiniz Miss Hope, dedi Mrs. Quabarl kararlı bir sesle. Ne yazık ki ilk trenle burayı terk etmenizi isteyeceğim. Bagajınız gelir gelmez adresinize yollanacak. Sıcağı sıcağına kovulmuş bulunan eğitmen, önümüzdeki birkaç gün içinde nerede olacağımı bilmiyorum, dedi. Telgrafla adresimi bildirinceye kadar sizde dursun bagajım. Zaten bir iki sandık, birkaç golf sopası, bir de yavru leopar topu topu. Yavru leopar mı? Dedi Mrs. Quabarl soluğu tıkanarak. Bu garip hanım evden ayrılırken bile ardındakileri sersemletmenin bir yolunu buluyordu. Yavruluktan çıktı sayılır. Epeyce büyüdü aslında. Günde bir tavuk, pazarları da tavşan yer genellikle. Et çiğ olursa saldırganlaşır. Benim için araba filan çağırmayın. Şöyle bir yürümek istiyordum zaten. Lady Carlotta bunları söyleyerek Quabarl'ların hayatından çıktı gitti. Geleceği günü şaşırmaktan başka bir kabahati bulunmayan gerçek Miss Hope'un ortaya çıkışı evde zavallı mürebbiyenin hiç alışık olmadığı çalkantılara yol açtı. Anlaşılan biri aptal yerine koymuştu Quabarl'ları. Hiç değilse böyle olduğunu biliyorlardı ya, bu da rahatlatıyordu insanı. Uzun süre geciken konuğu nihayet geldiğinde, "Ne yorucu sevgili Carlotta'cığım," dedi ev sahibesi. "Treni kaçırıp da garip yerlerde konaklamak ne kadar yorucu bir şey." "Hayır canımın içi, hayır," dedi Lady Carlotta. "Hiç de yorucu değil. En azından benim için."